Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elanur. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Şimdi hemen burada beni buraya gönderdim. Neyse bir şey yok burada, neyse. Boş verelim orayı. Hemen mağazaya girip çark çevireceğim. Ay inşallah güzel bir şey çıkar. Efsane bir çıksın istiyorum. Hadi bakayım. Özel de çıkabilir. İkisi de çok çok iyi olur. Tam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mücevher de iyidir. Mücevher de severiz. otuz bir mücevherim var şu anda. Mücevherlerle e, nadir görünüm açacağım. Çünkü oradan daha güzel şeyler çıkıyor. Neyse hemen oynaya basıp oynayalım. Orada ne zamandır Stumble Guys videosu gelmiyordu. Ben dedim ki çekeyim. Evet, çekeyim. Arkadaşlar Buğlem diyor ki, yani biliyorsunuz Buğlem'in kim olduğunu zaten, kanki şkola şkoşka. <laughs> Neyse diyor ki on sekiz Kasım'da Roblox açılıyormuş. İnşallah açılır. Amin. Ama bilemiyoruz artık belki. Neyse başlayalım. Pinokyo olarak. Bu arada güzel oynayacağımı düşünüyorum. Ay bismillah. Oh, çok şanslıyım. Piu. Bir de çok güzel bir tane tur geldi. Su yarışı. Mükemmel. Çok severim. İnşallah düşersin be. Lan çocuk düşmüyor. Bak düştü işte, böyle düşersin. Böyle düşersin. Ay tamam, sıkıntı yok. Bir şey demedim. Çünkü ben de düşebilirim. Şöyle gidelim. Çok iyi devam ediyorum bence şu an dedim ve düştüm. Ah hayır hayır hadi devam et. Ya yürüme, Allah için yürüme, hayır. Ya abi her seferinde çarptım biliyor musunuz? Çok kötüydü. Şak. Aa atlayamadım abi, hayır sakın öyle bir şey olmasın. Çok şükür yarabbim. Tamam ilk turu geçtik. Çok kolay zaten su yarışı. Tabii de kolay olacak. Aa bunun karakteri güzelmiş diyecektim. Tur bitti. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Ay inşallah birinci olurum. Amin. Bu video uğruna bence şey olabiliriz. Ee, unuttum. <laughs> Ha birinci olabiliriz. Hmm, zor. Çünkü ben bu, bu turda hep düşüyorum. Bu blok bilmem nesinde hep düşüyorum. Püf. Ay, daha başlamadan yere düşüyorum, gördünüz mü? Bir de şu lazerler olması çok iyi olacak. İkide bir onları da düşüyorum çünkü. Ay çekilin. Ay. Ah! Pardon, çok çok pardon. Çok çok pardon. Çok çok pardon. Tamam, okey. Gene aynısından geldi. Tamamdır. Azıcık geriye gideyim. Daha iki kişi tek ölmüş maşallah.
Püf. Hayır, hayır lütfen hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Hiç düşmek istemem. Çok mükemmel şu anda. Çok iyi. Hayır, no, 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 no. Tamam. Abi çok fazla tepki vermiyorum bence. Çok aşırı tepki, no tepki. Tam normal tepki. Abi delireceğim ya. Yedi. Of, çok sinir oldum şu an biliyor musunuz? Neyse. Abi kendime gıcık oldum şu an. İki saat boş boş konuştum biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç konuşmasaydım oyundayken bence hiçbir şey de olmazdı. Neyse boş verin. Ben kuşağımın ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Bakıp göreceğiz. Hemen başladık bir daha. Bu sefer birinci olacağım. Evet, bu sefer olacağım. İnşallah amin. Neyse. Hadi bakalım. Ninja kaplumbağalar gelebilir. mister Beast gelebilir. İkisi de çok iyi olur. Gelirse. Ama onlar ilk turda hiç gelmiyorlar. O yüzden kesin gelmeyecekler. Başka bir şey gelecek. Bilemiyorum artık. Seçer misin lütfen? İki saat oldu da. Gene su parkı geldi. Maşallah. Üç tane su parkı var arkadaşlar. Gerçekten hiç böyle şeylere gerek yok aslında da neyse. Biz bize ee, konuşamıyorum. Biz bunlara kısaca su parkı diyoruz arkadaşlar. İki saat isimlerini söylemek yerine su parkı daha iyi oluyor. Ve konuşamadım az önce biliyorsunuz değil mi? Evet. Çünkü duydunuz. Hı hı. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Hı, bombaya düşmedim. Hayır lütfen hayır demiştim ama neyse sıkıntı yok. Bunun ağlıyor. Ağlama bir. Neyse şarkı söylemeyeceğim. Şarkı söylemeyeceğim. Sa- tamam sıkıntı yok. Hadi bismillah. Ye oha. Lan <laughs> nereye gittim lan ben? Hiç beklemiyordum bu arada. Abi hayır lütfen. Çok şükür ya Rabbi. Hayır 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 abi hayır ya. Baştan başlatma lütfen ya. Abi. Aha, ay çok iyi. Mükemmel tamam. Daha kimse de e, şeye gitmemişken, e, şey bitirmemişken bence de kazanırım büyük ihtimal. Ha buradaymış, güzel. Hızlı biraz git ya. Üf, çok yavaş gidiyor bu. Kesin oralar bir şey olacak ve ben gidemeyeceğim. Çok eminim şu an. Neden bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Gelirim giderim.
Wow. Hayır please. Buradan da başlatma yani bir zahmet de. Tamam. Çok iyi. Çok iyiyim şu an. Başka birisini izleyelim. Karakterlere bakayım. Bu değişik. Karakter. Aynı kişi. Abi kaç kişi kalmış çok da. Aa, bunun ikisi güzelmiş bak. Bitti zaten. Ay, bence bu sefer kazanırım. Yani birinci olurum. İnşallah amin. İkide bir inşallah amin diyorum. Çünkü diyorum yani. Normal hayatımda da diyorum. Çok fazla kullandığım bir kelime evet. Çok fazla. Yani mesela her zaman inşallah dediğimde sonuna amin getirmeden yapamıyorum abi. Yapamıyorum yani. Neyse şimdi. İlk önce herhalde şu şeyden geliyor aynen. Şu şeyden. Bak beni düşürürseniz var ya bak oraya gelirim. Bak oraya gelirim. Hay senin. Tövbe yarabbi tövbe. Nasıl düştüm onu görmedim. Editlerken bakacağım onun, o Allah'ın kullarından birisi beni ittiyse var ya. Öyle bir beddua ederim ki. Allah yarın sağ kalkamazsınız. Neyse. Şimdi şu görevlerimizi de alalım. Aldık. Aldık. Tamam bundan da açayım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Püf. Güzel bir şey çıksa şaşıracağım zaten. Şunu da alalım. Bir tane daha açıyoruz. Please düzgün bir şey. Lütfen. Eh işte. Şuradaki. Oha ama artık bitmiyor. Geldikçe geliyor. İki tane bu sefer. Tamam. İyi. Şimdi bu arada şunu değiştirecek miyim? Dur bir dakika. Tamam. Tamam tamam bunlar kalabilir. Hayır dur bir dakika şu yok. Şunu kullanmak istiyorum. Burada. Tamam böyle kalsın. Okey. Şimdi burada ne var? Dereceli şeyse biliyorum bunu. Burada da etkinlikler var. Hemen etkinlikleri alalım. Okey to. Şimdi şuraya da bakayım. Hemen hepsini yapıyorum. Tamamdır. Şimdi dereceli oynamak istiyorum. Turnuvalar neydi? Bir dakika. Bu ne? Ha tamam. Buna gireceğim. Bu en kolayı ol. Aa, girmek için de şey mi ödeyeceğim ben? Ay hiç uğraşamam. Kesin birinci olamam da o yüzden. Bir dakika. Hı. Hemen oynayalım. Bu zaten kolay oluyor dereceli. Ya e, uzun sürmüyor demek istedim. Yoksa birinci olmayacağıma eminim. Çünkü birinci olmak çok zor. Çok iyi kişiler var burada. Neyse bakalım düzgün bir şey gelirse belki kazanabilirim. Bir umut. Hadi bakayım. Güzel bir şey gelir inşallah. Amin. Hadi be. Lütfen. Lütfen. Ya bundan nefret ediyorum. E, gerçekten ya iğrenç. En nefret ettiğim oyun.
Hoppala. Hadi. Tamamdır. Okey. Çok iyiyiz şu an. Şu anlık çok iyi. Şu anlık ama. Tabii ki. Git bakayım şuradan be. Abi ben kesinlikle... Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bakayım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hala devam ediyorum. Hala devam ediyorum. Hala oyundayım. Hala oyunun bir parçasıyım. Abi nasıl atlayamadım ya? Üf, İkimiz de atlayamadık. Ayrıl. Gıcık oldum şu an. Neyse. Ben her şeye gıcık oluyorum zaten. Devam edelim. Al, al mı? Neyi alacağım ondan? Neyse oyna direkt. Direkt oynayalım. Bu sefer birinci olmak istiyorum. Çünkü ne zamandır oynamıyorum. Belki birinci olurum diye düşünmüştüm. Bu arada arkadaşlar Roblox açılırsa her hafta Roblox videosu gelecek. <laughs> Evet, gerçekten öyle bir şey olabilir. Çünkü Roblox çok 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 seviyorum. Buradan da çok sevdiğimi anlamışsınızdır bence. İnşallah Roblox açılır. Amin. Açılırsa gerçekten çok fazla video atarım Roblox'la alakalı. Roblox hariç oyunlardan da bir iki tane atarım. Öyle. Gene aynı oyun geldi abi, yeter please. No please. Neyse arkadaşlar devam edelim. Sıkıntı yok. Düşerim diye korktuğum için hep şey oluyor. Burada kesin düşerim çünkü. Bu oyunda hep düşüyorum çünkü. Az önce de gördünüz zaten. Ama yine de iyi oynamıştım. Ama yine de iyi ilerledim. Evet. Bir dakika please. No please. Bir dakika şuraya atlayayım. Çekil lan buradan. Bir daha buraya. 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 Hadi. Hayır. Hayır. Oo, çok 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 iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Burada kalayım iki dakikalığına. Please. Yes, tamam, çok iyiyim. Çok iyiyim. Şu an bir, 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 e, konuşamadım. Heyecandan ve korkudan dolayı. Lan bu ne? Abi bu nedir? Abicim. Abicim hayır ama artık ya. Hayır ya. Ben oradan atlarım diye düşünmüştüm ya. Of. Of. Bir daha oynuyorum. Gıcık oldum. Dediğim gibi gerçekten on sekiz Kasım'da oyun açılırsa bu arada dördüncü oldum. Evet, niye öyle konuştum bilmiyorum. Dördüncü oldum işte. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Geç. Ay inşallah on sekiz Kasım'da Roblox açılır. Amin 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 amin. Çünkü çok fazla oynamak istiyorum. Arkadaşlar oynuyorum aslında ama videosunu çekmiyorum diyelim. Öyle diyelim. Aynen öyle. Ama çok fazla gene oynamıyorum. Sanki kapalıymış gibi. Ama tabii ki ben V P N'le giriyorum. V P N.
Süper. V P N süperle giriyorum. Süper, mükemmel, süper. Evet, çok süper. Abi bu ne? İlk defa oynuyorum ben bunu. Yarabbi. Bu ne? La buradaki oyuncular var ya, o kadar iyiler ki şu an e, maşallah. Evet arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Gerçekten çok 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 iyi oyuncular var. Burada kazan kazanamam diye düşünüyorum. Öyle, öyle düşünüyorum. Düz dursam giderim zaten. Ay bu ne? Ay bu ne? İlk defa oynadığım için bu kadar şok oluyorum, evet. Abi bu nedir? Üstünden atlayabil... Korktum. İnsan ilk defa oynayınca tabii de korkar yani. Bir zahmet de korksun. Evet, devam ediyoruz. Şurada bir şey var. Ee, kaptan. Kaptan mı deniyordu onlara? Ne deniyordu? Bir, aa bir dakika. Heh. Bilmem ne işte. Oha diyecektim, değmedim biliyor musunuz? Kardeş biz... Aa, abi gider misin lütfen? Hayır hayır. Oha bak burası kırıldı. Ya kesin öleceğim ben. Bunlar çok iyi oynuyorlar. Abi oha ya, şansımı. Tam dedim ki. Kesin öleceğim, öldüm. Çok şanslıyım arkadaşlar. Kesinlikle evet. Gene dördüncü oldum. Ben bir birinci olamıyorum abi. Şaka mı? Son oyun arkadaşlar. Ay. Son oyun evet. Dı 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 dı. Bundan sonra video bitiyor. Or or or. Bilmiyorum artık konuşacak bir şey kalmadığı için öyle saçmalıyorum arkadaşlar. Hadi inşallah güzel bir şey gelir, amin ya. Of, lütfen. Yalvarıyorum, güzel bir şey gelsin. Tamam tamam tamam, iyi iyi, bence güzel. Ne zamandır oynamıyordum bunu. Bunu. V P N'le girmek çok iyi Roblox'a çünkü giriyorsun ve oynuyorsun. Ama Türkiye'de kapalı. Siz de bilmiyorsanız arkadaşlar kesinlikle V P N indirin. İndirmesini de bilmiyorsanız YouTube'a yazın veya TikTok'a falan bir yerlere yazın. Oradan görürsünüz. Sonuçta ben bir oyun kanalıyım. Öyle şeyler paylaşamam. Yani paylaşmak istemiyorum, öyle diyeyim. Şimdi şuradan geçelim. Şuradan geçelim. Şuradan geçelim. Abi hayır. Tamam, şuradan geçelim. Sakin ol. Sakin ol Ala. Sakin. Sıkıntı var ama neyse. Sen yokmuş gibi düşünebilirsin mesela. Ya Rabbi. Ee, <laughs> ya bu ne kadar sakin oynuyor ya. Bence o kadar sakin oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, bitsin gitsin. Dediğim gibi V P N'le giriyorum falan. Çok eğlenceli oynamak. Yani Roblox oynayabiliyorsun. Bu mükemmel bir şey ama videosunu çekmiyorum. Yani Roblox kapalıyken Roblox'un videosunu çekmek bence değişik hissettiriyor. Yani bana değişik hissettiriyor. Siz izleyeceksiniz, diyeceksiniz keşke ben de girebilsem falan filan diye çekmiyorum. Ne kadar mükemmel bir sebep.
Normalde çekerim ama çekmiyorum işte. Mükemmel bir sebebim olduğu için. Az önce söyledim zaten sebebi. Se se Boş verin sebebimi. Heh, okey. Neyse arkadaşlar, bu kadar da. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.